Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifinin ışığında kalbin fonksiyonlarından bahsedeceğiz. Peygamber Efendimizin sahih hadislerine baktığımızda o da kendi isteklerini ve arzularını Allah'a havale etmiştir, Allah'tan istemiştir. Kendi bir kul olarak Allah'a yakarmış, Allah'tan talep etmiştir. Hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Bu hadisi Tirmizi rivayet ediyor. Ya mukallibel kulub, ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım. Sebbet kalbi ala dinik. Sebbet kalbi ala dinik. Benim kalbimi dinin üzere sabit kıl. Benim kalbimi Kur'an'da anlatılan dinin üzere sabit kıl. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi dinin üzere, İslam üzere sabit kıl. Peygamber Efendimiz bu hadisi şeriflerinde kalbin afetlerini ve kalbin sekinetini ortaya koymuştur. Kardeşlerim, kalbin halden hale çevrilmesi nedir? İnsan zaten ruh ve duygu olarak kalbindeki hale göre şekil alır. Kalbindeki hali bedeninde hissettirir, kalbindeki duyguları akli ve duyguları ruhunda hissettirir. Biz bir insanı gördüğümüz zaman onun şeklinden ve davranışlardan kalbinin durumunun ne olduğunu anlarız. Kızgınsa o kızgınlık insanın veçhine, yüzüne yansar. Tedirginliği yine insanın hareketlerine yansır. Peki kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'a sığındığı kalbin halleri nedir? Kalbi birçok şekil itibariyle değişiklikte görürüz. Yani kalp her zaman, insan kalbi her an şekil değiştirir, hal değiştirir, yön değiştirir, usul değiştirir. Bir bakarsın insan kalbinde kasavet oluşmuştur. Kalbi öylesine kasavet haline gelmiştir ki kas katı olmuştur. Dolayısıyla o insanda bir bakarsın ki tereddütler ve iştiyak yoksunluğu, sekinetten uzaklaşma görürsün. Sekinet kalpteki huzur halidir, inanç halidir, mutluluk halidir. Kalbi katılaşan insan bu sekinetten, mutluluktan, huzurdan uzaklaşır, topluma karşı bir nefret kimliğine bürünür.
Kime kızmışsa onu artık gözü görmek istemez. Çünkü kalbinde kasavet hasıl olmuştur. Bir bakarsın ki kalbi insanda merhamet oluşur. Nasıl ki insanın veçhinden kalbindeki kasaveti anlayabilirsek, insanın kalbindeki merhametten de insanın yüzünden ve hareketlerinden o merhamet halini anlarız, idrak ederiz. Çünkü insan kalbindeki halleri şekli görünümünde gösterir. Merhamet oluşur, topluma merhamet oluşur, insanlara merhamet oluşur. Çünkü kalbi artık Allah'ın Rahman sıfatına bürünmüştür. Merhamet duyguları kabarmıştır, şaha gelmiştir. Dünkü hali ile bugünkü hali bir değildir. Bir saat önceki hali ile bir saat sonraki hali bir değildir. Bir saat önce kızgınlık ve kasavet yaşayan o insan kalbine inen sekinetten ve merhametten ne yapar? İnsanlara kanat açar, kol açar ve gücü yettiğince insanları korumaya çalışır. Her güzel şey onun elinde sirayet eder, kalbindeki güzellikler dışına yansır. Dikkat ederseniz kardeşlerim, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi kalpler halden hale dönüşebiliyor. Kalpler bir bakarsın şecaat ehli olabiliyor, bir bakarsın ki kasavet ehli olabiliyor. Peygamber Efendimiz de ey kalpleri halden hale çeviren Rabbim, beni İslam yani dinin üzere, İslam dini üzere benim kalbimi sabit kıl. Kardeşlerim, elbette ki kalpleri halden hale çeviren Allah Azze ve Celle'dir. Ancak insan istemedikçe Rabbimiz onun kalbine kasavet dürtüleri vermez. İnsan istemedikçe rehavet duyguları da vermez. Önce insan iradeyi cüz'iyesiyle hangi halde olmak istiyorsa o hali isteyecek. Rabbimiz de ona o kasavet halini, rehavet halini, iştiyak halini, sekinet halini tecelli ettirecek. Bir bakarsın kalbinde rehavet oluşur. Bir bakarsın ki insani kalpte rehavet oluşur. Rehavet nedir? Tereddüt halidir.
Kalbinde rehavet oluşan insan şüpheci insandır. Kuşkucu ve kuşkulu insandır. Ancak kalpteki rehavetin ortaya koyduğu en iğrenç şey tereddüt halinde Allah Azze ve Celle'yi sorgulama halidir. İmanını sorgulama halidir. Hayatı sorgulama halidir ve Kur'an ayetlerini sorgulama halidir. Bu ilahi değerlere karşı oluşan bir tereddüttür ki bu tehlikelidir, afettir. Elbette ki insanın insana tereddüdü oluşabilir. Gönül ister ki bir mümin bütün insanlara kardeş gözüyle baksın, herkesi sevsin. Bu merhamet halidir. Ancak insan insandan tereddüt edebilir. O anda ne yapmalıdır? O insan, ey Rabbim kalbimi dinin üzere sabit kıl demelidir. Ve kalbini tereddütlerden, rehavetlerden arındırmak yoluna gitmelidir. Asıl tehlike olan bir insanın, bir müminin kalbinde Allah'a karşı rehavet oluşmasıdır. Allah ve Allah'ın kelamı olan Kur'an'a karşı tereddüt ve rehavet oluşması büyük afettir, büyük tehlikedir o insan için. Bir bakarsın insanın kalbinde ne oluşur? Kesret oluşur. <clears throat> Müminin kalbinde oluşan kesret onu iman akidelerinden uzaklaştırarak dünyevi varlığa iter. Dünyayı sevmeye iter. Dünya aşkına, sevgisine, muhabbetine iter. Kalpte oluşan kesret. Yani ahiret gününde var olan hesaplaşmayı düşünmek yerine dünya hesabı ile meşgul olur. Ahireti kazanmak yerine dünyayı kazanmakla meşgul olur. Bu neden kaynaklanır? Kalpte vuku bulan, kalpte zuhur eden kesret halinden kaynaklanır. Kardeşlerim, Rabbimiz bizi dünyaya bağlananlardan eylemesin. Rabbimiz elbette ki dünya hayatında müminleri kimseye muhtaç etmesin. İslam alemini güçlü kılsın. İslam alemine dünya hayatında söz sahibi olarak olacak kadar güç versin. Ancak birey olarak bizleri kesinlikle alemi ruhandan alemi kesrete çevirmesin kalbimizi, aklımızı ve duygularımızı. Çünkü kesret halinde olan bir kalpte artık fi kulubil müminine liyezdadu imanen ma'a imanihim hali olmaz.
Nedir? Allah müminlerin kalbine sekinet indirir ki kalplerindeki imandan huzur alsınlar, mutlu olsunlar. İşte kesret hali, kalpteki kesret hali mümini dünyaya çevirir, dünyayı sevdirir, dünya varlığıyla bütünleştirir, dünya ile övündürür, dünyaya güvendirir. Ve ahiret yolunu, ahiret yurdunu unutturur kesret hali. Çünkü kesret hali nefsin iştiyakı ve şeytanın dürtüsünün ta kendisidir. Bir bakarsın ki insanın kalbinde adavet oluşur, düşmanlık oluşur. O insan bir anda imani bağlardan kopar, Kur'an'ı sorgular, kendi insani ve İslami hayatını sorgular, Müslümanlara bakarak kendine bir sorgu oluşturur. Her mümin kardeşlerim, mümin olmuşsa bir insan, artık falancı insanın günah hali beni ilgilendirmez. Falancı insanın rehavet hali beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren imani değerlerde şakavet yerine aşk oluşturmaktır. Allah sevgisi oluşturmaktır. Bu da ne ile mümkündür? Kur'an'ı hayatla mümkündür. Şeriat-ı Muhammediye'nin bireysel yaşantısı ile birey olarak yaşamalıyız. Ailevi yaşantımızla ve toplumsal değerdeki şeriat-ı Muhammediye'nin ihyası için dua etmemiz de mümkündür. Veyahut da çaba sarf etmemiz de mümkündür. Yoksa bir insana bakarak biz Kur'an'ı değerlendirirsek o zaman kalbimizde Allah'a karşı bir kin, bir düşmanlık oluşur. Bu düşmanlık müminlere karşı oluşur. Bu düşmanlık bütün insani değerlere karşı oluşur ki bu Peygamber Efendimizin hiç istemediği bir haldir, dua etmediği bir haldir. Peygamber Efendimizin hadisi şerifini okuyarak son vermek istiyorum dersimizde. Peygamber Efendimiz şöyle beyan ediyorlar, buyuruyorlar. Ya mukallibel kulub, ey kalpleri halden hale çeviren Rabbim. Sabbet kalbi ala dinik. Benim kalbimi dinin üzere sabit kıl. Peygamber Efendimizin ricası, münacatı ve istekleri kime? Allah Azze ve Celle'ye. Ey mümin, Peygamber Efendimizin duası, münacatı ve istekleri, arzuları, yakarışı nasıl Allah Azze ve Celle'ye ise sen de araya hiç kimseyi sokmadan, Yakarışın, duan, münacatın ve isteklerin Allah Azze ve Celle'ye olmalıdır. Olsun inşallah. El Fatiha.